Ağam bizim suçumuz, günahımız ne? Hı? Hangi sebeple tutuyorsunuz beni burada? Avukatım nerede?
24 saat gözaltı süren var.
Ya tamam da sebebi ne sebebi? Ben sebebini bilmiyorum. Sebebini söyle bana. Hangi sebeple tutuyorsunuz beni burada? Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Sebepsiz yere sıkıldım ya girmekten çıkmaktan. Hah, başkomiserim. Ali başkomiserim, sen savcının yakın korumasısın. Benim burada olmamın sebebi savcı. Herkes biliyor bunu. O yüzden söyle. Ya gelsin beni burada sorguya çekecekse sorguya çeksin ya da çıkarsın mahkemeye. Ama yeter artık. Kaderimizle alakalı bir çizgi çizilsin artık bizim. Sıkıldım bu belirsizlikten. Hadi, hadi. Ali başkomiserim. Temizlik saati mi bir de? Aleykümselam dayı. Kolay gelsin. Girerken insan bir selam verir.
Selamun aleyküm. Hayırdır? Yolunu mu kaybettin?
Baba. Baba sen ne yapıyorsun burada baba? Baba senin burada ne işin var? İfşa olursan ne olacak?
Demek ki aldığımız risk şimdi sana söyleyeceklerimden daha önemli. Ha?
Ne demek ya bu? Savcı mı getirdi seni buraya? Nasıl yani?
Yaklaş, yaklaş. Telefonda bana söylediğin karar bu mu lan? Ha? Savcı az bile yapmış lan sana.
Bana buraya sövüp saymaya mı geldin sen baba?
Bana bak, buradan basıp gideceksin. Ya gideceksin ya gideceksin. İstanbul'da git, kendi kaderini tayin et, tamam mı? Ben önünde durmayacağım. Buradan basıp gideceksin diyorum sana.
Baba bilmediğin şeyler var. Bilmediğin şeyler var. Beni daha fazla kudurtma burada. Bilmediğin şeyler var. Benim burada... Baba.
Annenin kalbini göğsünde taşıyacak adam değilsin lan sen.
Şunu bana verir misin baba? Ne yapıyorsun sen lan? Sen bana bak baba.
Bana bak, bana bak. Ben duyduğumu tartar, gördüğüme inanırım. Sen kolay yolu seçtin. Annenin anısını taşıyacak adam değilsin lan sen.
Baba şu kolyeyi bana ver. Ne olur bak bilmediğin şeyler var diyorum. Lütfen bana ver şu kolyeyi.
Kapa çeneni lan, sus!
Benim yolum yol baba. Benim yolum yol.
Bana bak. Şimdi benim laflarımı dinleyeceksin lan sen. Bitti, tamam mı? Bitti lan. Ben... Senin için bir umudum vardı lan benim. Bir umudum vardı, onu da yitirdim lan.
Ben burada kendi yolumu seçmek için burada değilim. Kolaya kaçmadım. Anla artık bunu ya.
Ne diyorsun lan sen?
Ben savcının hayatını kurtarmak için buradayım.
Ne savcısından bahsediyorsun lan sen?
Savcının hayatını korumak için yapacak başka bir şey yoktu. Tek yol buydu.
Ben hayatımda ilk defa doğru bildiğim yoldan yürüyorum baba. İlk defa. Ben ilk defa hayatımda aile sıcaklığını hissetmişim. Ben senin söylediklerini yapar bir yerde olur muyum hiç baba? Sen ne diyorsun baba? Ben ilk defa kısa bir süreliğine de olsa onların yanında bir aile sıcaklığı derler ya böyle. Böyle bir şey hissettim.
Bunun sebebi sadece savcı değil. Bak bakayım yüzüme. Gel buraya.
Yok baba yok.
Buraya gel.
Baba. Ne?
Kim bu kız lan?
Yağmur. Adı Yağmur. Yağmur Kara. Kızı. Savcının kızı. Biraz da buradan gidemiyorsam ondan sebep.
Annen gibi güzel kalpli mi?
Güzel. İçi de annem gibi. Dışı da annem gibi.
Eyvallah. Anladım ben.
Bu yüzden baba. Savcının emri çıktı. İnfaz emri çıktı. Halilzade tepeden verdi emri. Sen benden daha iyi biliyorsun baba. Alemde bunun affı olmaz. Racon bir kere kesilir, kalem bir kere kırılır. Beklerler, sabrederler. Etrafı boşalınca da... Allah korusun.
Bunu savcıya söyleyeceksin.
Olmaz baba. Savcıya bunu söylediğim vakit her şey çöp olur, her şey. Bütün operasyon yerle bir olur. Benim içeride kalmam lazım. Halilzade'nin buna inanması lazım. Savcının da buna inanması lazım. Allah aşkına hayatımda ilk defa doğru bildiğim yolda yürüyorum. Birilerinin hayatı benim elimde. Onları korumam lazım. İlk defa bu yükü sırtlanmak istiyorum baba. Bunu bana çok görme. Zaten zamanı gelince ben söyleyeceğim, kendim söyleyeceğim savcıya söz.
Annen yaşasaydı seninle gurur duyardı.
Artık çıkmamız lazım Selçuk Taşkın.
Tamam.
Tamam. Tamam. Hastasın sen. Nasıl girdin buraya?
Çabuk çıktın, geçmiş olsun.
Öyle gerekti.
Sıkıntı ne?
Bir şeye bakmam lazım yukarıda.
Neye bakacaksın? Bak bir şey söyleyeceğim, bu otelden çıkmamız lazım. Çok kalamayız burada.
Tamam.
Geçmiş olsun Akgün.
Benim silahı siz mi sakladınız?
Yo, polis aldı sanıyorduk.
Lan polis olsa ben burada olur muyum? Nasıl polis aldı sanıyorduk? Polis alsa benim burada ne işim var? Benim silahım nerede? Tezgah mı kuruyorsunuz siz bana?
Sakin ol Akgün, ne diyorsun, ne tezgahı?
Ya silah yok silah. Üstünde Selçuk Taşkın yazan silah nerede?
Sakin ol şampiyon ya. Bir dur. Ne oluyor?
Sana da güvenmiyorum. Daha fazla yaklaşma bana. Hiçbirinize güvenim kalmadı lan benim.
Bir çıkın dışarı. Çık.
Dur bir gelin. Sen mi tezgah attın bana?
Ne tezgahı oğlum, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ha geç otur şuraya ya. Ne istiyorsun hadi anlat. Neymiş derdin?